Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi klan sandığını tamamladık. onda on. Herkese çok teşekkür ederim. Şöyle gösteriyorum. onda on yaptık. Kasan kasmayan herkesin ellerine sağlık. Şöyle sandıklar var. Birkaç sandık var. Onları açalım. Gümüşten başlayalım. Bir silahşör, on bir kraliyet devi. İnşallah bir efsane patlatır. İkinci çarımda önceden daha daha önceden açmıştık şeyi, klan sandığını. F, Tomruğ çıkmıştı. Bomba kulesi, alev ruhları. Altın sandık. iki yüz otuz dört altın. Güzel. altı iskelet, bir goblin kulübesi, üç barbar kulübesi, yirmi sekiz top. Taç sandığı. beş yüz otuz altı altın. iki taş, sekiz dev, altmış altı barbar. Efsanevi mi? Efsanevi oduncu. Oduncu. Taş sandığından oduncu çıktı. Şaka mı bu? Şaka yaptım tabii ki de. O kadar sevinmedim. <laughs> Evet, görüyorsunuz. Ama efsane çıktığını anladım yani. sekiz dev, altmış altı barbar, bir goblin çıktı. Taç sandığından oduncu çıktı. Bir de videoda yazalım. Tarım. Şöyle iki seviye oluyor yazalım. İki seviye oluyor. Evet. Bir de iki kat iksir meydan okuması. dokuz galibiyet, iki yüz altmış beş altın, iki destansı, yirmi altı ender veriyor. yedi yazıyor. beş bin altı yüz altın çok güzel. on bir goblin, on üç milyon, elli alev ruhu, elli altı ok. Hiçbir şey çıkmadı abi. yüz altı kraliyet devi. iki tane destansı gelecek. üç tane P K. P K'yı da hiç sevmiyorum. Şimdi geldik klan sandığına. Ee, klan sandığını açalım. Bu, buradan da bir efsane patlasın. otuz beş mızraklı, altı silahşör, kırk dokuz havan, beş alev topu, dört, on dört fırın, üç silahşör, üç yüz seksen üç barbar. Destansı mı? Efsanevi! Efsanevi, aman Allah'ım, elektro büyücü! Muhammed abi sana geliyorum Muhammed abi. Muhammed abi sana geliyorum, yemin ederim sana geliyorum Muhammed abi. Allah'ım ne bu şans nedir Allah'ım. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Vallahi şu an çok mutluyum. İnanamıyorum.